Merhaba arkadaşlar, ben Reyhan. Bugün sizlere Süleymaniye Vakfı Yayınlarından çıkış yapmış olan Kur'an'la Tanışıyorum serisinden İsra Suresini okuyacağım. Şimdi okuyacağımız bölümler insanların günlük hayatlarında nasıl davranmaları gerektiğini anlatır. Allah'ın sevdiği ve sevmediği bazı davranışlardan bahseder. Bismillahirrahmanirrahim. Hep iyi, çok cömert olan Allah'ın adıyla başlarız. Annesi veya babası olmayan bir çocuğun malını, yani sahip olduğu para ya da diğer değerli varlıkları o çocuk yetişkin hale gelinceye kadar sakın kötü şekilde kullanmayın. Bir de verdiğiniz sözü yerine getirin. Çünkü söz verdiğinizde üzerinize bir sorumluluk almış olursunuz. Satacağınız bir şeyi ölçerken kullandığınız ölçü kabını tam doldurun ve tartarken de doğru çalışan bir tartıyla tartın. Böyle yapmak iyi olur ve en güzel sonucu verir. Çünkü dürüst davrananı Allah ödüllendirir. Eğer bir kişi bir işi yapıyor ve sen de onun ne yaptığını ve neden yaptığını iyice bilmiyorsan sakın onu taklit etme. Öncelikle sonunda neler olabileceğini iyice düşün. Sen kendin de dinleyebiliyor, görebiliyor ve karar verebiliyorsun. Bu yüzden taklit edip yaptığın şeylerden dolayı sorumlu tutulursun. İnsanlar bu dünyada, Allah da dünyadan sonraki hayatta neyi niçin yaptığını sana sorar. Yeryüzünde havalı havalı yürüme. Çünkü bastığın yeri delemezsin. Boyun da dağlar kadar uzayamaz. Yani sen de çevrendeki herkes gibi bir insansın. Bu yüzden yapabileceğin şeyler insanların yetenekleriyle sınırlı. O yüzden kendini başkalarından üstün görme. Allah'ın herkesten güçlü olduğunu sakın unutma. Rabbin yani sahibin Allah, bahsettiğimiz bu davranışların kötü olanlarından hiç hoşlanmaz. De ki, Rabbim girdiğim yere dürüstçe girmemi, çıktığım yerden dürüstçe çıkmamı sağla. Bana kendi yanından yardımcı bir güç ver. De ki, Allah'ın gönderdiği gerçek bilgiler geldi. Uydurulmuş şeylerin etkisi yok oldu. Çünkü uydurma olan hep yok olup gider. Kur'an'da Allah'a inanıp güvenenler için iyileştirici, iyilik ve ikram olan şeyler indiririz. Yani Kur'an'ın verdiği bilgileri okuyup ona uygun yaşayan insanlar hem daha sağlıklı hem de daha mutlu olur. Kur'an'ın yasakladığı yanlış işleri yapanlarsa mutsuz olurlar ve pek çok güzelliği kaybederler. Bu Kur'an yanlış işler yapanların daha da çok şey kaybetmesine neden olur. Çünkü Kur'an'da onların yaptıklarının yanlış olduğu açıkça yazar. Onların da artık biz yanlış yaptığımızı bilmiyorduk diye özür dileme hakları kalmaz. Bilerek kötü davrandıkları için cezayı hak ederler. İnsana ne zaman güzel bir şekilde yaşamayı sağlayacak şeyler verilse, insan onları veren Allah'a karşı ilgisiz davranır ve Allah'ın ona verdiği görevi yapmaktan kaçar.
Başına bir kötülük gelince de bir daha hiçbir şeyin düzelmeyeceğini sanır. De ki, herkes amacı neyse ona uygun işler yapar ve o yoldan gider. Kimin gittiği yolun daha doğru olduğunu en iyi Rabbimiz bilir. Biz hangi işi yaparsak yapalım, daima Allah'ın istediği gibi davranmaya dikkat etmeliyiz. Bugünkü suremiz bu kadardı. Bizi takip etmeyi unutmayın. Sonraki surelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.